Sevgili arkadaşlar, bugün on ikinci sınıflarımızın on birinci sınıflarda eksik kalan konularından biri olan Osmanlı Devleti'nde demokratikleşme süreci ismindeki konumuzu işleyeceğiz. Bu konuyu aslında anlatırken ilk olarak Sened-i İttifak, sonrasında Tanzimat Fermanı, sonrasında Islahat Fermanı ve Kanuni Esasi dediğimiz Türk tarihinin ve Osmanlı tarihinin ilk anayasasıyla meşrutiyet sürecini anlatarak konularımızı işleyeceğiz. Yani bu dersimizi dört parça içerisinde işleyeceğiz arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ndeki demokratikleşme süreci. Bunlardan birincisi arkadaşlar Sened-i İttifak. Sened-i İttifak bin sekiz yüz sekiz tarihinde Osmanlı Padişahı ikinci. Mahmut'la Osmanlı topraklarında güç kazanmaya başlayan ayanlar arasında imzalanan bir belgedir. on yedinci yüzyıl, yani Osmanlı'nın artık duraklama döneminden sonra Osmanlı Devleti'nin eyaletlerinde ekonomik, idari ve askeri kanunların oluşturduğu zeminin etkisiyle ayan adı verilen zengin bir zümre ortaya çıkmaya başladı. Ve bu ayan adı verilen zümre, topluluk zaman içerisinde de Osmanlı Devleti'nin de gücünü de arttırmıştır. Ayan herhangi bir vilayet ve kazanın idaresiyle alakalı olan halk ile hükümet arasındaki işleri idare eden görevliye verilen isimdir aslında. Bu kişiler genelde nüfuslu ailelerden olan kişilerdir ve eşraf-ı belde denilen zümre arasından seçilir. Osmanlı Devleti otorite kaybetmeye başladığı duraklama dönemi olan on yedinci yüzyılın ikinci yarısından sonra vilayetlerde ayanlar güçlenmeye başlamıştır diyeceğiz arkadaşlar. İkinci Mahmut, Alemdar Mustafa Paşa denilen bir ayanın desteğiyle padişah olacaktır ve otoritesini sağlayacaktır. İkinci Mahmut da Alemdar Mustafa Paşa'yı da onun sayesinde veya onun gücüyle padişah olduğu için ayanlar arasındaki Alemdar Mustafa Paşa'yı da sadrazam dediğimiz veziri azamlık mevkiine getirecektir arkadaşlar. Taşra'daki, yani merkezin içinde kalan yerlerdeki diğer ayanlar üzerinde de otorite sağlaması için devlet ayanlarla Sened-i İttifak adında bir sözleşme, antlaşma imzalamak zorunda bin sekiz yüz sekiz yılında kalmıştır arkadaşlar. Bu Sened-i İttifak'a bakacak olursak arkadaşlar, şunu unutmuyoruz. Osmanlı tarihinde ilk anayasal belge olarak kabul edilen belge Sened-i İttifak'tır. Neden anayasal belge olarak kabul ediliyor? Şimdi arkadaşlar, herhangi bir belgenin içerisinde mevcut bir anayasanın içerisinde olan maddelerden bir tanesi olursa o belge artık anayasal belge statüsündedir. Bakın, Sened-i İttifak bir anayasadır demiyorum. Ama anayasal belgedir diyorum. Çünkü içerisinde devletin vergi toplaması ve asker toplaması ile ilgili maddeler yer almaktadır arkadaşlar. O yüzden özellikle bu iki madde Sened-i İttifak'ı bizim karşımıza bir anayasal belge olarak çıkartmaktadır. Sened-i İttifak, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, bu üç belge anayasal belgedir. Çünkü bu üç belgenin içerisinde bir tane bile bir madde varsa ki o da anayasal ifadedir. Bu ifade onu anayasal belge statüsüne kavuşturmuştur. Sened-i İttifak'ın bazı maddelerine bakacak olursak, bunlardan birincisi bu soylu veya ayan dediğimiz, toprak ağası dediğimiz kişiler padişahın emirlerini yerine getirerek padişaha sadık kalacaklarını bin sekiz yüz sekiz Sened-i İttifak'ta söz vermişlerdir. İkinci madde, ayanlar eyaletlerden devletin asker almasına karşı gelmeyecekler. Karşı gelenlerden bütün ayanlar davacı olacaklar. Askerlikle ilgili bir ifade var arkadaşlar. Üçüncü madde, hazine gelirlerinin toplanması devletin koymuş olduğu kanun ve hükümlere göre yapılacak ifadesi de yine vergi toplamakla ilgili bir ifade arkadaşlar. Bu da anayasal bir ifadedir. Yani bir devletin vergi toplama şekli usulü, asker toplama şekli usulü anayasalarda belirtilen kavramlar olduğu için Sened-i İttifak'ta da bu iki kavram bizim karşımıza çıktığı için arkadaşlar Sened-i İttifak kesinlikle bir anayasal belgedir. Bir diğer madde, sadrazamın kanun ve ittifaka uygun olarak vereceği emirlere itaat edilecek, uygun olmayanlara da birlikte karşı çıkılacak. Bakın dikkat edin. Sadrazam o gün Alemdar Mustafa Paşa, İkinci Mahmut'a destek verip onu Yeniçerilere karşı destek verip onu padişah yapmış. Ama Sened-i İttifak'ta da Alemdar Mustafa Paşa'nın güçlenmesine karşı bir emniyet sibobu dediğimiz bir madde var aslında burada. Yani sadrazam kanun ve ittifaka uygun vereceği emirlere herkes uyacak. Ama sadrazam kafasına göre emir verirse de diğer ayanlar sadrazama karşı çıkacaklar ifadesi de aslında burada Alemdar Mustafa Paşa'nın da otorite altına alınmasıyla ilgilidir diyeceğiz arkadaşlar.
Ayanlar ve devlet adamları gibi anlaşmaya uyacaklar. Karşı koyan olursa bütün ayanlar hep birlikte onu engelleyecek maddesi de yine ayanların güçlenmesini engellemeye yönelik devletin merkezi otoritesini arttırmasıyla ilgilidir diyeceğiz arkadaşlar. Bir diğer madde, İstanbul'da yani devletin başkentinde Yeniçeri Ocağı ve ocaklarda isyan çıkarsa ayanlar emir beklemeksizin gelip isyanı bastırmaya çalışacaklar ifadesi aslında bu bir tehdittir arkadaşlar. Yani padişahtan haber gelmeden, emir gelmeden ayanlar ordusuyla beraber devletin başkentine asker sokabilecek ifadesi bundan çıkıyor. Bu aslında devletin otoritesine karşı bir tehdit unsurudur diyeceğiz. Padişah adaletli ve eşit vergi alacak, aşırı vergi koymayacak ifadesi de yine Sened-i İttifakı maddelerinden bir tanesidir. Unutmuyoruz, ilk anayasal belgemiz Sened-i İttifak arkadaşlar. Önemine bakacak olursak, devlet Anadolu ve Rumeli'deki güçlenmiş olan toprak ağası dediğimiz ayanların varlığını resmen bu belgeyle tanıdı. Bu belge Osmanlı tarihinde padişahın yetkilerini kısıtlayan ilk belgedir arkadaşlar. Ve bu belge Türk tarihi ve Osmanlı tarihi içerisinde ilk anayasal belgedir. Anayasa demiyorum. İlk anayasal belgedir diyorum arkadaşlar. Fotoğrafta gördüğünüz arkadaşlar o meşhur sadrazam olan Ayanlıktan gelen Alemdar Mustafa Paşa on beş Kasım bin sekiz yüz sekiz tarihinde Yeniçeri İsyanı sonucunda öldürülecektir ve Yeniçeri İsyanı sonucunda Alemdar Mustafa Paşa'nın katledilmesi Sened-i İttifak adındaki belgenin de artık aslında etkisini yitirdiği, geçersiz olduğunu gösteriyor. Bakın ikinci Mahmut e, ayanların sayesinde padişah oldu, güçlendi ve güçlendirdiği kişi olan Alemdar Mustafa Paşa'nın da Yeniçeriler tarafından ortadan kaldırılmasına da göz yummuştu. Yani ikinci Mahmut çok güzel e, organizasyonu sağlamıştır. Ayanlar sayesinde güçlenmiştir ama gücü eline alabilmek için de Yeniçerileri ayanlara kırdırtmıştır arkadaşlar. Yani çok ustaca hamlelerde bulunmuştur ikinci Mahmut diyeceğiz. Ve bu görselde de Alemdar Mustafa Paşa'nın Yeniçeriler tarafından katledilmesini, yani ortadan kaldırılmasını görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu ilk dersimin konusu Sened-i İttifak, Osmanlı'daki demokratikleşme hamlelerinden bir tanesiydi arkadaşlar. Buradaki demokratikleşme hamlesi özellikle padişahın yetkilerinin kısıtlanması olarak bizim karşımıza çıkıyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere gençler. Sevgiyle kalın.